Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Umut, senarist Umut'la birlikte penaltı challenge yapacağız. 3 şut çekeceğiz. Kim yenerse buradaki çocuklara kola merez getirecek. Çocukları mutlu edelim. Hadi başlıyoruz. Ben şimdi kaleye geçiyorum.
Çekiyor.
Senarist Umut topun başında.
Ben
Napoli'nin genç yıldızı.
Oo, 1'de 1. Koladan bahsettim, gol attı ya hemen. Oh shit. Gol.
Sağda Sabri var. Şimdi bıraktı Sabri'nin koşu yoluna. Sabri! İstediği gibi vuramıyor.
Topu tribünlerine gönder. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Ben de Ronaldo istiyorum. Şimdi Ronaldo.
Oo, 1-1. Bir gol atarsam bu ameli gönderiyoruz kola.
1-1 durumda
Bu sefer böyle vuracağım.
Как чистый лист разноцветных красок.
Kvaratskhelia!
Ronaldo. Ronaldo. Tamam Ronaldo. Geçen sezonki konuşmanı yap. Arkadaşlar, senaristimiz yenildi. CG8 çekimleri iptal.
CG8 çekimleri iptal oldu.
Futbol challenge yapıyoruz şu an. Yenildi. Bu video izlenirse devamı gelir. Daha iyi şeyler yapabiliriz. Videoyu beğendiysen like. Tamam.